Arkadaşlar, Arçelik'te yeni bir ürünümüzle yine birlikteyiz. Ürünümüz hava temizleyici. Model olarak ATP 55300 diye geçiyor. Arkadaşlar, ürünü açtık. İçerisinde neler var? Hava temizleyicimiz çıkıyor. Bir de şarj kablosu çıkıyor. Biz biraz sonra birlikte çalıştıracağız. Ama öncelikle üründe neler detay olarak var, İçerisine bakalım. Şuradan baktığımızda arkadaşlar, şurada çıkarılabilir bir filtresi var. Filtre ve burada da yine bir HEPA 13 dediğimiz bir karbon filtresi var. Yani bu fanlar yardımıyla buradan havayı çekerek komple temizleme işlemine yaramış oluyor. Neler yapıyor arkadaşlar? Yine kanarya otu poleni, çim poleni, ağaç poleni, eşya tozları, ev tozları, yine ev tozu akarlarını, evcil hayvan deri döküntülerini, duman ve koku dahil olmak üzere 0,3 mikrona kadar küçük hava alerjilerini filtreden geçirerek havanın içerisinden geçerek temizlenmesini sağlamış oluyor. Havayı da arkadaşlar %99.97'ye kadar temizlemiş oluyor. Şimdi burada iki fanın haricinde bu filtre yıkanamıyor arkadaşlar, bunu söyleyelim. Bu yıkanamayan bir filtre ama bu filtreyi normal yıkayabiliyorsunuz. Burada bir de yine özellik olarak PM2,5 sensörü var. Bu kötü bir havayı algılamış oluyor ve bize de bildirmiş oluyor. Şimdi şöyle şunları takalım. Şurada kokusu, bir de şunu da söyleyelim. Bunu geçtik buradan. Arkadaşlar, kokuyla ilgili yine şurada bir koku koyabileceğiniz, damlatabileceğiniz ve bunu içeriye veren bir özelliği var. Bunu şuraya yerleştiriyorsunuz şu şekilde. Bunu taktık. Dediğim gibi bu filtre HEPA 13 karbon filtredir. Bu yıkanamıyor. Fakat bunu yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi taktıktan sonra ben fişini de takayım. Arkadaşlar, bu Arçelik'te 5'i bir yerde diye geçiyor. Yani 5'i bir yerde işlem yapıyor. Neler yapabiliyor? Birlikte bakacağız. Şimdi öncelikli olarak Bluetooth cihazına rahatlıkla bağlanabilir ve bunu ses sistemi gibi de kullanabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken, şuradan yakından alalım. Şunu aktif hale bir kere basarak aktif hale getirmeniz. Şurada yine fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Gece modunu alabiliyorsunuz. Şuradan ışığı da söyleyeyim. Arkadaşlar, bu şekilde yine gece lambası olarak kullanabiliyorsunuz. Hava temizleyicinin haricinde ortamı güzelleştirmek için kokuyu salması açısından yine dediğim gibi koku kapsülünü kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu şarj edilebilir özel, yani uzak, kablosuz şarj edilebilir telefonunuz varsa üzerinden rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Onu da şuradan göstermiş olalım.
Arkadaşlar şurada bir derecelendirmesi var. Ben şimdi normal gece modundan çıkartacağım. Normale alacağım. Buradan fanını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir derecelendirme var. Burada bir ekranda PM2,5 diye yazıyor. Şurada sensörü var. Burada da arkadaşlar iyi ve kötü hava arasındaki dereceleri görüyorsunuz. Burada hava eğer kötü ise zaten buradan size otomatik olarak getirmiş oluyor. Ürün hava temizleyici ve dediğim gibi %99.97 oranında havanızı, kötü kokuları temizlemiş ve arındırmış oluyor. Özellik olarak çok güzel. Arçelik garantisi var. Karbon filtre ile ilgili yıkama yapmıyorsunuz fakat dolduğu zaman da burada arkadaşlar uyarı veriyor ve karbon filtreyi değiştirmeniz gerekiyor diye uyarıyor. Dediğim gibi sormak istediğiniz farklı bir şey olursa yine yardımcı olabilirim. Ürün güzel. Yeni ürünlerden haberdar olmak için, kampanyalardan haberdar olmak için kanalımıza muhakkak abone olun arkadaşlar. Biz de bilgilendirmeleri sürekli buradan yapıyoruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa detay olarak tekrardan sorabilirsiniz. Ben de yorumlardan rahatlıkla size cevaplayabilirim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.